Emniyetteki büyük atamalar, elli iki ilin emniyet müdürü değişti. Emniyet Genel Müdürü yardımcıları değişti. İstihbarat nokta com gibi önemli dairelerin başkanları değişti. Ankara gibi, İzmir gibi büyük şehirlerin emniyet müdürleri değişti. E, bu emniyet müdürü değişikliği dün gene her zaman olduğu gibi gece geç saatlerde Cumhurbaşkanlığı kararnamesi olarak e, resmi gazetede yayınlandı ve e, yürürlüğe girdi. Şimdi burada dikkat çeken şeyler var. Öncelikle hemen herkes şu konuda mutabık. Her ne kadar e, bizzat beslediği troller aksini söyleye, söyleseler, sosyal medyada bu konuda yazılan hemen her tweetin altına yetişip e, cevap yazmaya gayret etseler de bu Süleyman Soylu'nun e, tasfiye edilmesi, hem de böyle kökten, dibinden kazınarak tasfiye edilmesi anlamına geliyor. Süleyman Soylu e, on beş Temmuz'dan sonra uzunca bir müddet İçişleri Bakanı olarak görevde kaldı. E, arkasında M H P Genel Başkanı vardı. M H P Genel Başkanı da son seçimle birlikte e, artık ondan desteğini çekince Erdoğan İçişleri Bakanlığı değiştirdi, değiştirebildi. E, Süleyman Soylu Berat Albayrak'la çatışmalarıyla biliniyor ama en fazla belki e, çok tanın, e, elbette ki İçişleri Bakanı zaten tanınır da Sedat Peker'in videolarıyla birlikte çok daha meşhur oldu, çok daha konuşulur oldu diyelim. E, işte o Süleyman Soylu İçişleri Bakanlığı'ndan ayrıldıktan sonra beklenen e, tasfiye, tasfiye hareketi e, bugün gerçekleşti. Aşama aşama zaten Emniyet Genel Müdürü değişmişti. Bazı ufak tefek değişiklikler vardı. Şimdi bugün e, İl Emniyet Müdürleri ve Emniyet Genel Müdürlüğü'ndeki önemli kadrolarda değişiklik yapıldı. E, Emniyet Genel Müdürlüğü'nün dört yardımcılığına e, atamalar yapıldı. Organize Suç, Suçlar, Kaçakçılık ve Organize Suçlarla Mücadele Başkanı Mahmut Çorumlu, Samsun Emniyet Müdürü Ömer Urhal, Polis Baş Müfettişi Selami Yıldız ve Caner Tayfun Emniyet Genel Müdür Yardımcısı oldular. Gene Polis Baş Müfettişi Rüştü Yılmaz da Hukuk Baş Müşaviri olarak atandı. E, elli iki ilden yirmi dördünün Emniyet Müdürü kızağa çekildi. Yani Emniyet Müdürlüğü, Emniyet Genel Müdürlüğü e, emrine alındı deniyor. Bunlar çoğunlukla ya A P K'ya, Araştırma Planlama Koordinasyon diye kızak bir e, mevki var, oraya çekiliyor ya da daha az kızak olarak bilinen Polis Baş Müfettişliğine gönderiliyor. Ee, burada Emniyet Genel Müdürlüğü kadrosunda, yani Emniyet Genel Müdür yardımcıları arasındaki atamalarda dikkat çeken iki isim var. Ahmet Şengün ve Resul Holoğlu. E bunlar e, Süleyman Soylu'nun, bilhassa Resul Holoğlu Süleyman Soylu'nun e, tetikçisi e, konumundaydı. Daha önce de Kaçakçılık ve Organize Suçlar Daire Başkanı olarak görev yaptı, yapıyordu. Resul Holoğlu'nun adını birazdan başka bir haber gerekçesiyle, Sezgin Baran Korkmaz'ın tahliyesi haberi gerekçesiyle tekrar anacağız. Çünkü Resul Holoğlu e, Sezgin Baran Korkmaz'ı İçişleri Bakanlığı'na çağırıp orada tehdit edip, yani beş Aralık'ta çağırdılar, altı Aralık'ta adam yurt dışına çıktı. Çağırıp senin hakkında tahkikat yaptık, e, İnan Kıraç'a olan borcunu iptal et, o borçtan vazgeç ve yurt dışına çık, yoksa e, canın fena yanacak dedikleri. Bu bir mafyatik yöntem. Yani mafya biliyorsunuz alacak verecek meselesinde araya girer ve işte e, ya alacaklıyı ikna eder tırnak içerisinde ya da borçluyu ikna eder borcunu ödemesi konusunda. Burada alacaklıyı ikna etmişler çünkü borçlu gitmiş Erdoğan'a, Cumhurbaşkanı Erdoğan'a sığınmış. Erdoğan da Süleyman Soylu'ya bu işi e, e, çöz dediği için o iş çözülmüştü. Neyse o, o konuyu o haberle birlikte daha ayrıntılı konuşacağız ama Resul Holoğlu işte böyle birisi. Yani normalde Emniyet Genel Müdürlüğü, Genel Müdür Yardımcılığı bir kenara, bir ilin Emniyet e, Müdür Yardımcısı olma kapasitesi bile olmayan bir adam olarak e, biliniyor. E, tanıyanlar öyle söylüyorlar. Şimdi bu tür kararnamede herkesin gözü üç büyük şehire döner. E, İstanbul, Ankara ve İzmir. İstanbul ve Ankara ve İzmir'de bir değişiklik var mı? Hemen ona insanlar odaklanır. Ee, İstanbul'da bir değişiklik yok. Ee, Zafer Aktaş e, zaten Süleyman Soylu'yla sorunlu bir adam olarak biliniyordu. Hatta Süleyman Soylu'ya bazı e, şeyleri, e, operasyonları haber vermediği için Süleyman Soylu'yla aralarında tartışma yaşandığı, e, Zafer Aktaş'ın da size haber verdiğimiz bazı operasyonlar sızıyor. Onun için arkadaşlar ketum davranmışlar dediğine dair kulislerde bilgiler e, paylaşılmıştı. E, onun için Zafer Aktaş Süleyman Soylu'ya çok yakın durmadığı için, Süleyman Soylu'ya çok yakın e, çalışmadığı için yerini koruduğu gibi, bir de bir önce e, şu andaki İçişleri Bakanı Ali Yerlikaya bir önceki dönemde biliyorsunuz İstanbul valisiydi. İstanbul valisi iken demek ki e, Ali Yerlikaya'nın gözüne girebilmiş ki o konumunu korudu. Ankara Emniyet Müdürü Servet Yılmaz e, neredeyse Emniyet Genel Müdürü gibi davranıyordu. Aslında bir Emniyet Genel Müdürü koltuğunda oturan bir kişi vardı. E, o daha çok böyle bürokratik işleri hallediyordu ama Ankara Emniyet Müdürü Servet Yılmaz fiilen Emniyet Müdürü gibi davranıyordu. Ankara'da Süleyman Soylu'nun, yani Süleyman Soylu'yla beraber göreve gelmedi. Süleyman Soylu'dan önce atanmış bir kişiydi ama Süleyman Soylu'ya en yakın çalışan, Süleyman Soylu'nun tabiri yerindeyse kirli işlerini en yakından takip eden isim olarak biliniyordu. Çok özdeşleşmişti. Onun gitmesi çok önemli bir kayıp Süleyman Soylu ve ekibi açısından. Servet Yılmaz'ı bir de Sinan Ateş cinayetinden dolayı çok yıpranmış olduğunu biliyoruz. Çünkü Sinan Ateş cinayeti Ankara'nın göbeğinde e, Ülkü Ocakları Genel Başkanı, eski Genel Başkanı öldürülüyor. Siyasi bir cinayet ve bu siyasi cinayetin e, ucu başka bir siyasetçiye ya da baş, başka bir siyasi yapıya, M H P'ye ulaşıyor. M H P'li bir milletvekilinin e, ta- katillerle birlikte yakalandığına dair haberler çıkıyor. Ve bunu bir taraftan hani e, katiller açısından, katilleri koruyanlar açısından baktığınızda bir taraftan bir beceriksizlik, bu haberlerin kamuoyuna yansıması o partiyi, yani M H P'yi, Devlet Bahçeli'yi ve Devlet Bahçeli'nin altındaki kadroyu zan altında bıraktı. Onlar o şekilde bundan e, buna kızıyorlardı. Zaten belki Süleyman Soylu'nun gitmesi, Devlet Bahçeli'nin Süleyman Soylu'nun gidişine ikna olmasının bir sebebi de bu öfke, bu kızgınlıktı. Yani bu olayın e, daha ilk etaptan suyun başındayken kapatılmasını önleyemediği için, M H P'ye ulaşmasını engelleyemediği için büyük ihtimalle Devlet Bahçeli Süleyman Soylu'yu da gözden çıkarmıştı. E, Servet Yılmaz daha sonra e, dosyayı kapatmak, dosya üzerinde çalışan emniyet müdür yardımcılarını değiştirmek için çaba gösterdi. E, şeyi ka, e, Olcay Kılavuz'u onun hakkında, yani M H P Mersin Milletvekili Olcay Kılavuz hakkında tutanak tutan e, polis memurunu ve emniyet müdürünü, onları farklı görevlere kaydırarak filan olayı örtmeye çalıştı. Bu çabaları aslında yangını büyüttü. Yani yangına bir anlamda benzin dökmüş oldu. Onun için M H P çok daha fazla zan altında kaldı. E, bundan dolayı Servet Yılmaz da çok yıpranmıştı. İzmir Emniyet Müdürü Mehmet Şahne, e, Mersin'de görev yaparken daha çok böyle e, bilhassa Hizmet Hareketi mensuplarına işkenceli sorgularla adı çok gündeme gelmişti. Çok ön plana çıkmıştı. E, Mehmet Şahne'nin alınması da bir açıdan e, sürpriz oldu. E, Mehmet Şahne normalde hani e, ülkücü olarak kendini lanse etmeye çalışan ama her devre e, uygun davranan, her iktidara ben sizdenim havası veren, mesajı veren bir kişi olarak ön plana çıkıyor. Onun yerine uzun yıllardır e, Elazığ'da görev yapan Celal e, Sel geldi. Celal Sel de normalde İstanbul'da Emniyet Müdür Yardımcısı olarak görev yapan, o dönemlerden tanıdığımız, bilhassa Gezi olayları sırasında aslında güvenlikten sorumlu, güvenlik şubeden sorumlu Emniyet Müdür Yardımcısı e, olduğu için hani Gezi olaylarıyla ilgili birçok emri, birçok talimatı polise veren, e, polisle e, emniyet güçleriyle iktidar arasında, hükümet arasında köprü kişiydi aslında Celal Sel. E, ondan dolayı yani Gezi davasıyla ilgili e, herhangi bir kişinin, ister iktidar olsun ister göstericiler olsun, sorunu varsa hedefe koyabileceği isimlerden biriydi ama o kadar e, sümen altında iş yapan birisi, o kadar kendisini e, silikleştiren bir kişi ki e, kimse Celal Sel ismini hiç neredeyse hatırlamadı bile.
Ankara Emniyet Müdürlüğü'ne önemli bir atama var. Ankara Emniyet Müdürlüğü'ne atanan isim Engin Dinç. Engin Dinç'i biz e, son belki on beş yıla damgasını vuran polislerden birisi olarak biliyoruz. Hrant Dink davasında ilk olarak ismi geçmişti. Trabzon'da İstihbarat Şube Müdürüydü Hrant Dink öldürüldüğünde. E, Hrant Dink'in öldürüleceğini İstanbul'a haber veren bu raporu, bu istihbarat bilgisini İstanbul'a ulaştıran kişiydi. E, bundan dolayı yargılandı ve e, bu suçlamayla beraat etti ama e, görevi ihmal gibi, görevi kötüye kullanma gibi o dosya kapsamında suçlardan zaman aşımıyla e, ceza almadı. Fakat ben şunu söyleyeyim, hani Engin Dinç'le ilgili köşe yazılarım filan da var. E, başarısız e, bulduğum emniyet müdürlerinden birisi. Fakat Hrant Dink dosyasında e, kabahati olmadığını düşünenlerdenim ben de. Çünkü hem yazılı olarak göndermiş hem de o dönemin İstanbul İstihbarat Şube Müdürü Ahmet İlhan Güler'i e, sözlü olarak da uyarmış bu konuda ama buna rağmen Ahmet İlhan Güler'in e, ya bilerek göz, e, göz yumması ya da görevini ihmaliyle Hrant Dink cinayeti e, önlenemedi. Fakat Engin Dinç'in başka bir tabir yerindeyse e, sabıkaları var. Biraz onlara bakmamız gerekiyor. E, Engin Dinç e, e, iki bin on beş yılındaki yedi Haziran bir Kasım sürecinde Türkiye biliyorsunuz çok büyük bir terör sarmalına girdi. O süreçte, yani seçimin tekrar Erdoğan'a kazandırılması sürecinde çok büyük patlamalar oldu. İşte Suruç patlaması oldu, Gaziantep patlaması oldu, Ankara e, patlamaları oldu. Çok büyük terör saldırıları yaşandı. Bu terör saldırılarının yaşandığı dönemde İstihbarat Daire Başkanı olan birisi normal şartlarda başarısız bulunup görevden alınması lazım. E, tam tersine Engin Dinç hiçbir şekilde e, sorgulanmadı. Ama Engin Dinç'in sorgulandığı, fakat o dosyada da bir gelişme yok şu anda mesela. Gar saldırısıyla ilgili aslında İstihbarat Dairesi'nin e, sekiz Ekim'de bir ihbar elde ettiği, bombacının kimliğine kadar bir, e, bu bilgiye ulaştığı biliniyor. Fakat iki gün bu istihbarat, İstihbarat Daire Başkanlığı'nın elinde tutuluyor ve patlamanın olduğu gün, patlama olduktan üç saat sonra emniyet müdürlüklerine apar topar panik halinde bu bilgiyi geçiyorlar. E, bundan dolayı aslında hakkında hazırlanmış rapor da var. Engin Dinç'in e, hesabını vermesi gereken en önemli konulardan birisi o e, yedi Haziran bir Kasım sürecinde Türkiye'nin terör sarmalına ya da e, kurgulanmış terör diyelim ona. Çünkü e, verin dört yüzü bu iş suhuletle çözülsün demişti Erdoğan. Vermedi, verilmedi, halk vermedi o dört yüzü Erdoğan'a. Sonra Türkiye öyle bir e, karmaşanın, öyle bir kaosun, öyle bir terör tehdidinin altında kaldı ki vatandaşlar gitti yüzde elli bir ile Erdoğan'ı tekrar, daha doğrusu o dönem Erdoğan Cumhurbaşkanıydı ama Erdoğan'ın partisi A K P'yi tekrar birinci parti haline getirdi. Dönemin Başbakanı Ahmet Davutoğlu, bugün çok kulaklarını çınlattık. Hatta hatırlarsanız bu patlamalardan sonra oylarımız arttı demişti. İşte o e, kişi, yani normal şartlarda başarısız bulunup görevden alınması, hatta ihmalinden dolayı üstüne bir de yargılanması gereken kişi Konya'da birkaç yıl dinlendirildi, ismi biraz unutturuldu. Sonra e, şimdi Ankara Emniyet Müdürü olarak tekrar geri geldi. Bu arada Konya'da da e, Dedeoğulları katliamı diye bir katliam yaşandı biliyorsunuz. E, bir aileden yedi kişi göz göre göre öldürüldü ve normal şartlarda hani e, tehdit alan bir aile, bunların korunması lazımdı. Böyle bir katliamın engellenmesi lazımdı. Herhangi bir ülkede böyle büyük bir katliam kendi görevli olduğu şehirde yaşanan emniyet müdürünü aslında bekçi bile yapmazlar ama o e, Konya'da emniyet müdürü olarak çalışmaya devam etti. Üstüne üstlük şimdi de terfi aldı. Ee, Ankara'ya Ankara Emniyet Müdürü olarak geldi. E, bu arada başka birkaç isim daha paylaşayım. Ama o isimleri paylaşmadan önce şunu söyleyeyim. yirmi dört il müdürü kızağa çekildi. otuz bir polis baş müfettişi de İl Emniyet Müdürü olarak atandı. Yani Süleyman Soylu döneminde, hani biraz önce söyledim, en kızak yer A P K'dır. Ondan sonraki kızak mevki de polis baş müfettişliğidir. otuz bir isim e, polis baş müfettişliğinden alıp alınıp aktif göreve taşınmış. Bu da e, bir anlamda Süleyman Soylu'nun pasifize ettiği, nadasa çektiği isimlerin tekrar göreve başlaması olarak yorumlanabilir. E, Muğla Emniyet Müdürü Suat Dilberoğlu, e, Süleyman Soylu ekibinden çok kritik bir bölgeyi kontrol eden bir kişi olarak biliniyordu. O da görevden alındı. E, Erzurum Emniyet Müdürü e, Ekrem İmamoğlu'nun taşlanmadı, taşlanması hadisesindeki e, ihmali ve belki de göz yumması bilinen, e, o şekilde suçlanan kişiydi. Levent Tuncer de Erzurum Emniyet Müdürlüğü'nden Emniyet Müdürlüğü e, bünyesine, yani kızak mevkiye çekilmiş oldu. E, kısaca e, özetleyecek olursak Süleyman Soylu İçişleri Bakanlığı'ndaki mevcut gücünü, yani oradan ayrıldı elbette İçişleri Bakanı değil ama bu insanlar Süleyman Soylu'yla tabir yerindeyse kader birlikteliği yapmışlar. Birlikte bazı uygunsuz, bazı hukuksuz işlere imza atmışlar. Bir anlamda yani İçişleri Bakanlığı'nda bir ekibin ötesinde bir suç örgütü gibi davranmış isimler var bunların içerisinde. Hepsini elbette ki öyle dememiz mümkün değil. E, ama Süleyman Soylu'nun ekibi şu anda tasfiye ediliyor. Her ne kadar Süleyman Soylu'nun sosyal medyadaki trolleri bu rutin bir atama, bu rutin bir kararname, Süleyman Soylu'ya bu işi bağlayamazsınız, bunu yapanlar ahlaksızdır filan diye gelip her e, tweetin altına, her haberin altına yorum yazmaya çalışsalar da bunun böyle olduğunu hepimiz biliyoruz. En başta da Süleyman Soylu.